Burası abi yeni video atmış. Asit yağmuru makinesi. Umarım bu sefer de mallık seviyemiz bir anda %250 boostlanmaz. Hep bir Uras abi videolarında bir olay oluyor. Bir böyle bir ekstra gerizekalıya dönüşüyoruz. Hani hep bir oluyor bu. O yüzden bu sefer biraz daha şeye odaklanacağım. Düzgün, böyle mal olmamaya odaklanacağım yani. Kendime bunu telkin verdim.
Bugün Venüs'te yaşasaydık ve üzerimize sülfürik asit yağmurları yağsaydı ne olurdu? Onun simülasyonunu yapacağız.
Bence çok ırkçı o. Beyaz küp şekerler siyah dönüştü.
Sen ayrı.
Pardon.
Oy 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 oy. İnanılmaz bir yağmur yağıyor. Gök gürültüleri, şimşekler ama neyse ki H2O su yağıyor. Dünyayı güzel kılan şey bu zaten. Fakat özellikle başka gezegenlerde gökten sadece su yağmıyor.
Su yağıyor. Dünyayı güzel kılan şey bu işte.
Mesela Venüs'te asit yağmurları var. Bildiğiniz sülfürik asit yağıyor. Dünyanın en tehlikeli maddelerinden biri. İşte ben de onu düşündüm. Ya dünyada yaşarken bir anda asit yağmurları başlasaydı,
Tam böyle Lex Luthor fikri değil mi hani? Bir anda asit yağmuru başlatsak New York'un üstünden. Bakalım o zaman Superman herkesi kurtarabilir mi?
üstümüze bocalansaydı, böyle su birikintileri su birikintisi değil asit olsaydı ne olurdu?
Müthiş süper kötü planı yani.
İşte bugün bunun videosunu çekeceğim. Şimdi tertibat hazır. Yani yağmur bunlardan oluk oluk akacak. Birazdan anlatacağım bakırdan spirali nasıl yaptığımı, merak etmeyin.
Bu prototip tabi. Bunu büyüteceğim böyle 50 metre yapacaksın.
Fakat şimdi burada 60 mililitrelik bir şırıngam var.
Eminönü'nün üstüne koyacaksın sonra.
Onu buradan vereceğim zaman asitin bakın şunun olmasını istemiyorum.
O zaman oluyor plan.
Çünkü şaka maka sülfürik asitle muhatabız. Kontrolümün dışında hiçbir şey olmaması gerekiyor. Bunu da buraya sabitleyeceğim.
Yani spesifik olarak Eminönü olmasına gerek yok. Yanlış anlaşılmasın şimdi. Çekilmesin başka noktalara. Lütfen.
Şu an her şey iyi. Bakın sabitledim. Hiçbir yere gitmiyor. Gayet iyi. Bunu da şöyle koyacağım altına. İyice sıkışmasını istiyorum. Şimdi tehlikeli yere geldik. Evet, özel bir önlük bu arkadaşlar. Sadece kimyasal malzemeler için yapılmış. Asla kimyasal
Ben biliyorum, çok sevdiğim bir dizi var. Orada da kel baş karakter bunu giyiyor hep.
bir aside geçit vermeyen bir önlük bu. Bu da gözlük, yine kimyasal malzemelere dayanıklı. Aynı zamanda çıkacak buhara da dayanıklı. Bu da maskemiz. Maskenin aslında böyle filtreleri de var. Fakat zaten açık havadayız. Ben sadece bunu yüzümü korusun diye kullanacağım aslında. Açık havada olduğumuz için sıkıntı olmayacak.
Yo.
Şimdi nasıl bir sistem kurduğumuzu anlatayım. Şöyle bir plaka aldık. Uzun vidalar kestik. Bunları buraya sabitledik. Sonra bakır bir boru aldık. Çünkü
Bakın burada delikler var.
yağmur düzeneğini orada verdi zaten.
Biraz sarıyorum.
Bakın hortumu onlardan ara etmiştik.
Bu ne? Bu ne? Bir dakika.
Yağmur gibi düşecek. Zaten aslında biz bunu önce teflon kabloyla simüle etmiştik.
Yeah. Let's get it.
Şimdi simülasyon için böyle derme çatma bir şey yaptık. Bakın şuralara delikler açtık. Bu arada Robotzade'ye teşekkürler. Bu teflon hortumu onlardan aldık ve onlarla beraber deldik ve böyle bir yağmurlama sistemi yaptık. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağım. Su veriyorum. Çalışıyor. Yağmur gibi aktı, gördün mü Kamil? Şimdi arkadaşlar ilk önce sünger. Aşağıda ısıya dayanıklı cam var. Hadi bismillah. Bakın eldivene direkt etki yaptı.
Böyle bir sekans.
Görüyor musunuz? Sararttı ve yaktı ama nitril eldiven olduğu için buna dayanıklı. İşte sülfürik asit yağmuru yağsaydı ne olurdu bir süngere?
Sünger Bob no. Eriyor. No. Hayır. Ne güzel eriyor lan bu arada. Uras abi biz sünger miyiz? Biz yazsak erir miyiz?
Normal bir şekilde bir sünger olsaydı, asit yağmurunun
<laughs> Ben de tam şey. Normal bir şekilde sünger olsaydık <laughs> erirdik.
içinde kalsaydı hali böyle olacaktı. Şimdi bakın bakır çubukla şöyle bir iyice sülfürik asite maruz bırakıyorum.
Derbeder oldu be.
Yağmurun altında hani ayakkabılarımız ıslanır ya. Diyelim bir su birikintisine bastık. İşte bu oluyor. Tamamen yok oluyor.
No. Yeezy'lerim yandı.
Kamil.
Evet abi.
Diyelim tuvalettesin asit yağmuru sırasında.
Bittim, eridim. Klozetin içine düştüm.
Hadi sen erimedin, temizliğini yapacaksın, tuvalet kağıdı lazım.
Suyla
Amına kodumun Venüs'ünde niye köy tuvaleti yapmışlar bu? Amının Venüs'ünde niye evden dışarı çıkıp yürüyoruz ki işte? Yağmur yağıyor ki Venüs'te tuvalette kağıt dışarıda kalmış.
duman çıkartmasın.
Nereden duman çıkartacağı önemli Kamil. Tuvalet kağıdını koydum.
Eridi gene babaanne tuvaletler ya.
Yağmuru yağdırıyorum. Hazır mıyız?
Sikeceğim Alzheimer'ı. Niye unutuyorsun bunları ya tuvalet kağıdını ya?
Yağıyor yağmur.
Yeter babaanne her şeyi unutmaya. Özür dilerim babaanne. Bir de böyle direkt de erimiyor yani.
Oho.
Acı çekiyor yani bildiğin.
Kamil.
Tuvalet kağıdı.
Kapkara oldu.
Kamil. Kobra bu, kobra.
Gerçekten acı çektiğini düşünüyorum. Tuvalet kağıdını şu anda nedense bir empati yaptım. Bir tuvalet kağıdı yerine koydum kendimi çok saçma bir şekilde.
Şimdi ben bunu izlediğimde aklıma ne geldi biliyor musunuz? Daha doğrusu Musab'ın aklına geldi. Breaking Bad'deki banyo sahnesi. Adam cesedi eritiyor ya. Fakat alttaki banyo da eriyor.
Evet.
Çünkü büyük ihtimalle o hidroklorik asit.
Öyle bir şey mümkün değilmiş değil mi bu arada?
Seramiği de eritebiliyor yanlış bilmiyorsam. Tuvalet kağıdını bu hale getirdi.
Mythbusters'la deniyorlardı herhalde onu.
Biraz üstüne dökeyim mi?
Dök dök. Güzel göründü yani.
Erimezmiş yani. Gönderme yaptı.
Sanki böyle yanacakmış gibi oluyor.
Yanıyor çünkü Kamil.
Çok korkunç bir tuvalet kağıdına dönüştü.
Yani ne yapıp edip arkadaşlar asla asit yağmuruna tuvalet kağıdıyla, tamam mı Kamil? Asla yakalanmıyoruz.
Tamam, söz.
Abi ben böyle haberlerde falan hatırlıyorum sanki. Asit yağmuru yağacak, yağdı falan filan.
Söz.
Şunu bir atayım, ben anlatacağım onu sana. Asit yağmurunu merak etmiştin değil mi Kamil?
Söz.
Evet.
Evet, asit.
Küp şeker olsak
Sitrik asit
Yağsa zarar
ne olurdu?
şekillere
Küp şekerden kıtlama şeker yapan icadımız.
çok garip bir şey olacak.
Desteğinizi bekliyoruz.
Uzaklaşmam gerekiyor. Olanı görüyor musunuz arkadaşlar? Vücutta şeker olduğunu da unutmayalım. Yani vücudumuza sülfürik asit yağmuru değdiğinde <coughs> bir dakika sonra bu olacak. Şimdi arkadaşlar her şey tamam. İçi sülfürik asit dolu.
Etle falan deniyor mu acaba?
Bir de su dökelim.
Oh mis.
Bir kaynama oldu. Daha da ısınıyor.
Mis.
Kısır bir döngü. Yani asitin üstüne su dökerek onu soğutamıyorsunuz.
Oh mis.
Daha da ısıtıyorsunuz. Volkan'ı ne yapacak bakalım Kamil?
Bu önemli bir bilgi aslında. Yani asitle yanarsanız bir gün elinizi yıkamayın. Önemli bence yani.
olmayacak galiba abi.
Kanka şu an bir şeyler yanıyor orada. Biraz daha sıksam mı?
Bu ne?
Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim.
Patlar mı?
Volkan'a bakalım ne yapacak? Şeker koydum üstüne.
Şekerle şey yakıyorsun. Sirkeyle yıkayın. Ya sen niye bağırıyorsun Robin bugün ya sürekli?
Aşırı yüksek sıcaklığa ulaşacak şeker.
Patlasın hadi.
Ateş kullanmadan yalnızca şeker ve sülfürik asitle maytabı yakabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Mesela bir gün maytap yakman lazım. Çakmak yok. Hocam bunları gerçek hayatta nerede kullanacağız?
Evet.
Hadi.
Vallahi yanıyor.
Let's go.
Hadi.
Hadi.
Oldu be.
Let's go.
Nereden baksam var ya, buna gitseler Ankara'da eğlence mekanlarında şu aktiviteye bir 30-40 bin lira verilir vallahi.
Vay be.
Allah!
Verilmez yani. Pavyona gitmeyelim. Ben veririm, ben pavyoncuyum.
Şekerle volkan yaktık be.
Tamam sen ver.
Yolda yürüyoruz, dünyadayız.
İyi ki kimse Ankara'ya gitmiyor.
Musab, sigara içiyorsunuz ya siz.
Asla.
Ne asla lan?
İyi ki kimse Ankara'ya gitmiyor.
Kim içiyor? Bir Serkan içiyor. Serkan düğüne boşaltıyor.
Sigarayı sülfürik asitle mi yakacağız?
Hazır mıyız?
Yok, kibrit.
Ona bir şeyler oluyor.
Yanlışlıkla C4 yapmasın. Kibrit şeyle.
Tamam mı? Alev çok ayakkabısı diyelim.
Biraz sarıyorum. Çocuk ayakkabısı. Çok korkunç gözüktü şu an ya.
Şimdi sıra bir oyuncak bebek ayakkabısı.
Tam korku filmi gibi. Asit altında eriyen bebek ayakkabısı.
Diyelim oyuncak bebeğiniz ve ayakkabısıyla asit yağmuruna yakalandı.
Bebeğim asit yağmuruna yakalandı simülasyonu.
Nasıl etkileşimi var bakalım.
Kaan iyi yayınlar YouTube tayfa, iyi seyirler size de, Allah bilir ne zaman izlersiniz, hadi öptüm.
Yavaş yavaş eriyor.
Söyle Çağan söyle. Teşekkür ederim, öpüyorum. Emre sen de teşekkür ederim, görmedim.
Bir yağmur daha geliyor.
Çok küçük ayakkabı değil bence. Benim ayaklarım da bu kadar falan zaten. Bence ideal bir ayakkabı.
Ha, bakın arkadaşlar.
12,5 falan.
Görüyor musunuz? Resmen.
Evet eridi. Bu ne? Süt.
Şimdi süt. Bu nasıl bir...
Süt ilginç biraz. Süte ne olabilir ki?
Oo, bu ne ya? İçten içe yandı. Buna ben...
Ne oluyor burada? <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Yumurta niye kırdık?
Ondan sonra kırdığım yumurtaya bir daha asit yağmuru yağdıracağım. Bu arada pişiyor yumurta.
Okey. Nasıl?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Asit yağmuru yumurtaya yağarsa ne olur? İşte bu olur.
Salaş serpme kahvaltı mekanı menüsü. Üf. Süpermiş gerçekten.
Görüyor musunuz? Bakın resmen pişti. Hala asitler üstüne düştüğü zaman gibi koktu.
Bu da
Olası bir asit tam sarısına verdim.
Nasıl koktu? Kötü kokar gerçi.
Leş gibi koktu.
Venüs serpme kahvaltı.
Olası bir asit yağmurunda inanılmaz büyük acılar çekilecek.
Olası bir asit yağmurunda sakın sütün üstüne yumurta kırmayın. Tamam mı?
Dehşet verici görüntüler ortaya çıkacak ama şu an size veremediğimiz bir his var.
Kusura bakmayın bağırdım bir anda ama çok hassas olduğum bir konu.
Koku. Bu koku gerçekten dayanılmaz olacak. Bakın.
yağmurunda elmas yağdığı söyleniyor.
Ne? Oraya gidelim o zaman.
Düşünsenize, Satürn'de ve Plüton'da elmas yağdığı söyleniyor. Bu bilgilere nasıl ulaşıyorlar onu da tam bilmiyorum açıkçası. Atıyorlar mı acaba? Şimdi oraya gidemiyor. Venüs'e gidemiyor henüz. Ama oraya asit yağmurunun yağdığına emin bilim adamları. Hem de sülfürik asit. Hatta yere değene kadar Venüs'ün atmosferinde buharlaşıyor. O kadar sıcak yani.
Venüs dünyanın ikizi diyorlar zaten.
Ne ikizi lan? Sülfürik asit yağıyormuş.
Güneş sisteminde en çok
Usta sıkıyorlar. Dünya düz zaten.
benzeyen.
Boy olarak mı?
Algı operasyonu.
Yok. Yapı olarak da en çok benzeyen Venüs'müş.
Full.
Al işte benziyoruz. Bu kadar benziyoruz.
Öyle bir yerdeyiz.
Bir yerde H2O, bir yerde H2N03 mü ne bu?
Bu şey abi.
Bu Hasan 2 Salak Osman 4.
Aynen.
İlkokulda öğretmiş.
Bu gerçekten Hasan 2 Salak Osman 4 ya. Aha tavuk eti.
Etinize değdiğinde neler
Aslında çok da şaşırtıcı bir şey değildi yani bu video. Hani yanıyor işte hani.
olabileceğini en iyi bununla göreceksiniz.
Bunu zaten evet. Yani asit dökülürse yanıyor evet.
Bir tavuk. Yani bunu gördükten sonra tahmin ediyorum dünyada yaşadığımız için şükredeceğiz.
<laughs> O kadar da ekstrem şaşırmadım.
Hatta hep aklıma şey geliyor. Dünyadan başka yaşam yeri olabilir mi ki acaba?
Şaşırmayı bekledim ama bayağı bir.
Bu kadar mükemmelliğin olduğu. Bana zor gibi geliyor ama evren çok büyük.
Bu da kararacak mı? Hiçbir şey olmadı. Vallahi sapasağlam tavuklar.
Bakın piştiğini görebiliyorum ben.
Neden biliyor musun? Bunların hepsi GDO'lu tavuk işte. GDO'lu köy tavuğuna yapsa yanar bak. Gerçekten bak. Ekmek, beyaz ekmekleri yiyorsun ya. Çakmakla yanıyor o. Çakmakla yanıyorsa o kimyasal mayalı o. O yüzden işte biz eve böyle odun gibi köy ekmeği alıyoruz. Böyle berbat, böyle kalas gibi köy ekmeği yerim ben her sabah. Böyle berbat, böyle ekşi mayalı, çok sağlıklı. Hayatımı da sevmiyorum. Yaşamaktan da nefret ediyorum. Yemek yemek benim için bir zevk değil. Tam bir eziyet. Tiksiniyorum. Her sabah uyandığımda da umarım bugün de geçer diyorum. O ama mayalı köy ekmeği süper. Çok iyi böyle semsert bir de. Çok güzel. <laughs> Despair G çok gerçekçi. Oğlum benim babam lan bu.
Resmen içi
<laughs> Babam bana sürekli buraya gelirken falan da böyle şey getiriyor. CS ekmeği mi ne var? CS unuyla ekmek getiriyor. Dolapta çürüyor sonra bak. CS ekmeği. O kadar tam boomer ekmeği yani. Hayattaki en büyük korkum bu ekmeğe düşmek. Hani 50 yaşında ben yaşlandığımı bu ekmeği sevdiğim an anlayacağım ya. Bu yumuşak gözükenleri bak. Bunun böyle kalas gibi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Hani böyle bir şey olamaz ya. Ekşi mayalı köy ekmeği. Ya inanamıyorum ya. Ekşi maya köy ekmeği. Ya tam boomer menüsü ya. Dayı bu nasıl bir ya? Bu güzel bir görüntü mü ya bu? Tamam ekmek hani bir şey demiyorum da.
İnanamıyorum. Ben neyim ya? Ben şey miyim yani? Acı badem kurabiyesi <laughs> adam mıyım ya? Acı badem kurabiyesi adamı da göstermem lazım. Bilmeyenleriniz varsa en sevdiğim süper kahraman. Hani ben bu adam mıyım ben? O ekmeği yiyeyim amına koyayım her sabahları ya. Ben böyle biri miyim? Biraz yumuşak bir şey lazım. Yani ben zaten ekmeği zorla yiyorum doyayım diye. Bir de bu kadar olmaması lazım yani bu. Bak travmalarım aktifleşti gene ya. Abi lokum ekmeğine baksana. Ekmek review mu? Lokum ekmeği. Bu güzel duruyor. Bu iyi oğlum. Şu an konumuz berbat ekmekler. Şu anki konumuz çok kötü ekmekler. Mısır ekmeği. Mısır ekmeği güzel ya. Mısır ekmeği bence okey. Mısır ekmeğini işte bak mısır ekmeğini yiyince hani tadı iyi yani. Mısır ekmeğinde diyorsun ki tamam demek ki raconu böyle hani bu sert bir ekmek ama farklı bir tadı var yani. Ama diğerinde direkt hani düz ekmek ama kötüsü. Menzil ekmeği. Menzil ekmeğin amına koyayım. Mühimmat ismi gibi. <laughs> Menzil ekmeği. <laughs>